Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ın 18. bölümünü çekiyoruz. Şimdi bir gizli yerimize gidelim. Size bir sürprizimiz vardı. Sürprizim var. Daha doğrusu zombi bizi öldürdü. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, neredeydi ya gizli yerimiz? Evet, bölüm bitti. Gizli yeri kaybettik. Vurun. Evet, bizim bir hemen ölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tam bir yerini şuradaydı herhalde. Böyle gidiyorduk. Su. Evet, geldik bizim mekana. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim ben. İşte buradan gidene kadar insan mesela gizli yerimizi almak istiyor. Buradan bayağı gidecek, sıkılır yani. O yüzden bu kadar uzun yaptım. Ama biz sıkılmıyoruz. Tabii ki. Çünkü sonunda iyi bir şey olduğunu biliyoruz. Evet, kapı gözüktü arkadaşlar. Kapılar, kapılar. Evet, geldik. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altın bulduk, altın. Bu seride bunu da mı bulacaktık be? Altın bulduk. Alalım şimdi gençler. Oo, 1, 2, 4, 5, 6 tane bulduk arkadaşlar. Ya bu nasıl bir serüven arkadaşlar? Çok iyi gidiyoruz. 6 tane bulduk. Bayağı iyi arkadaşlar.
Bu kadar uzun olduğuna değdi bence arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. 6 tane altın bulduk. Yani 2 tane kazma yapabiliriz. Hatta full set bile olabilir. Belki full kılıç balta falan da yapılır biraz daha altın bulursak. Bakalım başka altın var mı arkadaşlar? 6 tane çıkacağını beklemiyordum hiç arkadaşlar ya. Evet, şuradan bir geçelim. Demir bulduk. Demirlerimizi de alalım. Artık yanımızda bir tane crafting table taşımanın zamanı geldi bence. Çünkü her seferinde bir şey eriteceğiz, eve dönüyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Yani değmez eve dönmeye. Burayı da böyle yapalım. 6 tane altın bulduk gençler ya. Aslında altın elma da yapabiliriz ama gereksiz. Şu an yani. Nether'a gidemeyeceğiz ki. Bir tane daha. Başka altın veya demir var mı diye bakıyorum. Evet, yok gibi. Bence arkadaşlar burayı büyütürüz sonra. Tamam, bu gizli oda bitti. Yani buraya koymayacağız gizli şeyimizi. Aslında 3 tane oda olacak. Buna gizli yerimizi merak eden biri mesela 3. odada 3 kere oda gezecek. Sonra da bulamayınca pes edecek tabii ki. 15 tane meşalemiz kaldı. Şimdi 14.
Arkadaşlar o kadar altın buluyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Altın bulmak normalde çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Ama biz çok ballıyız bence. Bu da buraya. Allah Allah. Evet, bura bayağı uzun oldu ama yani 6 tane falan altın bulduk. Bayağı iyiyiz. Arkadaşlar demir setimiz var ama giymiyorum. Çünkü gerek yok. Akşam olunca fazla savaşmıyoruz biz. Yatağımız var çünkü. Hemen yat uyu. Bir de etrafımızda aydınlık olduğu için canavar doğmuyor. Yani rahatız. Evimizin orada. Bayağı kazdık. Bence yeterli arkadaşlar. Çıkalım, zaten yolda bir iki dakika sürüyor. Evet, geldik. En zor yola. Evet de kapı neredeydi ya? Allah Allah. Ha, buradaymış. Çıldıracağım. Çıldıracaktım daha doğrusu. 6 tane altın bulduk. Şu kömürleri de alalım bari. Tamam.
Evet, dediğim gibi bu yol bayağı uzun. Ama yani insan sıkılır git git. O yüzden bu kadar uzun yaptık arkadaşlar. Çünkü mesela sunucuda bayağı kişiyle oynarken mesela 3-5 kişiyle artık yani gizli bir yerimizin uzun olsun ki yani git git sıkılsın geri dönsün. Evet, gidelim arkadaşlar. Evet, sonunda vardık. Sonunda vardık. Burayı da kapatalım. Evet. Gidelim. Aha, bu neymiş? Tüccar. Gitme buradan. Evet, bir tanesini aldım. Ne vuruyorsun lan bana? Alırım Allah. Arabanın anahtarı. Evet, bir gidelim de savaşalım bari. Evet, git yat git yat. Sıktı artık, bize aksiyon lazım. Canavar yok. Çıldıracağım. Çıldıracağım derken zombi gelip bakardı. Gelin lan. Yiyorsa gelsenize, kalkanı çekerim. Örümcek öldürdü bizi. Evet, bir bakalım dışarıya. Bir saniye. Bizim merdivenimiz vardı. Ne oldu onlara? Heh, 4 tane. Şu altınlarımız da pişsin arkadaşlar. Altınlar bizi bizi. Kıskanmayın lan bizi. Evet, 10 taneydi herhalde. 7 oldu. 14 8. Hadi artık bir 10. Evet, evet, ilk altınımız geldi arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık altınımız da var. Çok iyiyiz. Yatıp bir uyuyalım ama.
İyi geceler. Evet. Sabah oldu. Altınlarımız pişti. Demirlerimiz pişiyor. Güzel. 20 tane çürük etimiz var. Arkadaşlar şu bakırları da pişirelim bari. Neredeydi ya? Üstteydi herhalde. Ben biraz önce bakır gördüm ben. Yanlış görmüşüz demek ki. 5 elma burada var. 6 elma da burada var. Bunları birleştirelim. 11 elmamız olsun. Evet, demirlerimiz de hazır. Son bir tane demir şeyi yapalım. Demir bloğu. Şu an 8 tane demir bloğumuz var arkadaşlar. Bunları bir demire çevirsek. Neyse, alalım bunları. Altınlarımızı da alalım. Evet. Gidelim. Ya arkadaşlar şu yumurtadan hiç tavuk çıkmıyor. Buradan da bunlar hiç büyümüyor. Ben çıldıracağım ya. Bir tane daha yavru olsun arkadaşlar. O yine olmayanları keseceğim. 24 tane varmış zaten. Alalım. Ama boş elimiz yok. Evet, büyütelim mi? Bir tane daha yavru gelsin. Gelin bakalım. Gel gel. Al. Ah. Bu son. Evet, yavru geldi. Yavru da büyüyünce bunlara elveda yapacağız arkadaşlar. İkisine. Yumurta vardı burada, aldım mı? Almışız. Hadi bir tek de civciv. Hadi Allah'ım. Of, bug'a girdi yine. Devam et. Hadi yine gelmedi. Evet, çıldırabilir miyiz? Tabii ki hayır.
Aslında bu üstü de arkadaşlar. Burada ateş varken hani buraya da bir tane, sonuçta burası kafe. Üstte de bir tane olması gerekiyor. Masa falan. Neyse bir ateşimize oturalım, ısınalım bir. Manzaramıza bakalım. Evet, şeker kamışı bir tane daha büyüdü. O değil arkadaşlar. Burada bayağı bir alanımız var. AVM'yi arkadaşlar şöyle şuraya yaparız. Ay, gıcık şey doğmuş burada. Git lan. Lan git. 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 Şimdi şuradan atalım. Aa, orada köpek var. O köpeği almamız lazım arkadaşlar. Aa, burada da bir tane koyun var. Çok iyi. Gel. Gel koyun. Aç gözlülük olma koyun. Aç gözlü olursan biraz sonra göreceksin aç gözlülüğün bedelini. Bedelini ödedik gecemiz yana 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 yana. Adamı bırakır ama öyle bir şarkı vardı. Sana bana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum. İntihar etti koyun. Evet, nasıl sokacağız seni anlamış da değilim. Evet, elimizi bir boşaltalım. Sakin olun kuzucuklar. İlk önce şurayı bir alacağız. Sonra böyle yapacağız. Gir içeri. Gir. Girin içeri. Evet, 27 taneyi alalım. Şimdi burayı da kapatalım. Haydi görüşürüz. Ama sizi bir besleyelim. Sen de sen. Artık size ihtiyaç kalmadı. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Tamam. İki yavru, iki büyük. Güzel.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, iki tane etimiz oldu. Onları pişirmeye atalım ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.